Şeytan. Bu Fuat Ünal'dan habersiz bu işi yapmış olamaz. Değil mi Hızır?
Bence yapamaz tipi.
O zaman yılanın iki başını ezmek lazım. Değil mi Şahin Ağa?
Yok canım. Ünal kötülük yapmaz. Ünal iyilikten başka, hayırdan başka hiçbir şey yapmaz. Hatta bırak yapmayı sebep bile olmaz.
Sana diyor Hızır. Hani sen her seferinde Ünal'a saf saf inanıyorsun ya. Onun için seninle kafa buluyor.
Ben saf saf hiç kimseye inanmam. İnsanlar ya da şeytanlar. Her neyse. Bir sürü şey yaparlar işte. Ben de bazen inanırım, bazen inanmam.
Bu bazenleri ne belirliyormuş peki?
Şartlar.
Bugünkü şartlar neymiş? Paran gitti diye mi oldu şeytan Ünal?
Parayla ne alakası var Şahin'in?
Her zaman bir alakası vardır İlyas'ım. Kağıt parçası diye küçümseyenler bile bazen peşine düşer.
Hızır, Şahin Ağa'nın dilinden kurtulmanın tek bir yolu var. Bir seferde işi tertemiz halledelim. Masada aleyhimizde ne kadar adam varsa toptan öldürelim.
Masada dört kişi mi kalalım Tipi abi? Sonra da okey oynarız. Ya biz o masada ticaret yapıyoruz değil mi?
Sırayla mı yapalım diyorsun yani? İlyas, zamana mı yayalım? Yani Ünal, Fuat, Rafet, Façalılar gibi tek tek böyle sündüre sündüre mi yapalım?
Tipi abi. Façalılar da bizden yana tavır aldı.
O da o Ünal'ın taktiğidir Alparslan. Yeme bunları.
Taktik maktik değil. Ünal'ı liderlikten alıp seni lider yapacağım dedim Haşmet'e.
Abi ben bu dediğini duydum. Peşin peşin söyleyeyim, bunun şakası bile hiç komik değil.
Şaka değildi.
Ya abi tamam da şimdi biz Ünal'dan kurtulmaya çalışırken bu façalıları mı getirip başa koyacağız yani? Lider Haşmet mi olacakmış? Bizim liderimiz belli. Sensin. Böyle saçmalık olur mu ya? Yok bir o olsun, bir o olsun. İlle de sen olmayacaksan Tipi abi olsun.
Tabii. Olsun tipi. Şimdi bir canlandır gözünün önünde. Toplantının açılış maddesi, Rafet'in boğulması, Fuat'ın ölmesi, Façalıların katledilmesi. Hatta hatta canını sıktıklarında Tufan'la Boran'ı da pakete koyar. Ha?
Ee, yanlışın var Hızır. Benim Tufan'la, Boran'la bir problemim yok yani. Şimdilik.
Ha, şimdilik.
O Ünal dün sizi paranızdan etti, size intikamını alacaksınız. Onu liderlikten edeceksiniz, öyle mi? Onun da buna dair bir planı yok yani.
Ben ihanetin bütün fotoğraflarını önüne koyayım. O istediği kadar plan yapmış olsun. Ne yapacak? Fuat benden habersiz mi götürdü bunları diyecek. Hadi dedi, Fuat öleceğini bile bile evet mi diyecek. Ha, arıyor. Buyur Ünal Bey.
Hızır, bu akşam toplanalım diyorum.
Olur. Gündem ne?
Bazı duyumlarım var, paylaşmak istiyorum.
Benim de var, benim de, benim de. İstersen baş başa konuşalım.
Ortaklarımızdan gizli saklı bir şeyimiz yok Hızır.
Tamam. Gizli saklımız yoksa hep birlikte konuşalım.
Tamam. Alparslan'a söyle, herkese haber versin.
Dediğin gibi bir planı var.
Melek o, melek. Günahını alma adamın.